Yıllarca emek vermiş, alın teriyle görevini yerine getirmiş emekçileriz.
İzmir'de CHP'li Çiğli Belediyesi'nin seçimin ardından işten çıkardığı kadın emekçiler, İzmir Çiğli'den Ankara'da bulunan CHP Genel Merkezi'ne yürüyecek.
1 Mayıs İşçi Bayramı'nda emeğin, dayanışmanın ve mücadelenin günü olan bu anlamlı günde adalet isteyen tüm emekçilerle omuz omuza yürüyeceğiz.
31 Mart seçimlerinde CHP'de kalan ama başkanı değişen Çiğli Belediyesi'nde parti içi çekişmeler arttı. Fatura emekçiye kesildi. Seçim öncesi keyfi ve kötü niyetli alım gerekçesiyle 10 Haziran 2024 tarihinde tek bir mesajla işten çıkarılan 300 işçinin işlerine geri dönme mücadelesi sürüyor.
Ekmek davamız bir onur davasına dönüşmüş durumda. Bizler emeğiyle yaşayan insanlar olarak artık bu sorunun Çiğli Belediyesi yönetimiyle çözülebileceğine olan inancımızı yitirmiş durumdayız.
Aradan geçen 10 ay boyunca belediye yetkilileriyle yapılan görüşmelerden de bir sonuç alamayan kadın işçiler, sorunun çözümü için CHP Genel Merkezi'ne yürüme kararı aldı.
Yolumuz adalet diyerek yola çıkan CHP Genel Merkezi'nin önü olacak. Çünkü biz sadece işimizi değil, aynı zamanda hakkımızı, hukukumuzu ve onurumuzu istiyoruz. 1 Mayıs'ta Çiğli Belediyesi'nden çıkarılan kadın emekçiler olarak Ankara'ya CHP Genel Merkezi önüne yürüyoruz.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.